Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size nasıl olmadan araba yakılır onu göstereceğim bu videoda. Hadi bakalım gidelim. İlk önce ban bakkaliye <laughs> markete marketi soymamız gerekiyor. Ama benden önce soyan olduğu için şu an soyulu. Ama şu an bir şey yapamayız. O yüzden hemen buraya şey koyalım. Koyalım. Bomba, bomba, bomba. Bomba koyalım arkaya. Arkaya değil. Öne şuraya. Buraya bomba koyacağız. Bombayı patlatacağız. Ha, bomba patladı mı? Patladı herhalde. Ama dur yapamadık abi. Abi yapamadık abi. Güzeldi. Şimdi bakkalı soyacağız. Marketi soyunca bir anda bu yanıyor torba. Torba yanıyor. Biz bu torbayı alınca çorba da yanıyor. Şimdi bu çorbayı götürüp araç çıkartalım. Bende premium var da ben free araç çıkaracağım. Premiumsuz nasıl yapılır videosu çekiyoruz ya. Kardeşim arabanın yanına mısın? Yanlış yere tıkladım. İn. İn arabamdan. Şimdi buna bindiğimizde giderken arkamızdan ateş çıkıyor. Tabii tekli ateş çıkıyor. Bunu üç kişi yapabilirsiniz. Çünkü premium'da yaptığınız zaman böyle üçlü yanıyor. Bunu üç kişi yapabilirsiniz. Yani üç kişi olunca daha güzel olur ama tek kişi de yapabilirsiniz. İki kişi de yapabilirsiniz. Üç kişi de. Bay bay. Yani ama ben bay bay dedim de ilk önce bir başka bir şey yapabilir miyiz? Başka bir şey yapak mı? Yapak mı bir şey? Ne yapalım? Oyna. Ne yapak? Kaydı kapatayım mı arkadaşlar? Neyse kapatacağım ben. Bay bay.